Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, saklambaç oyunu oynuyoruz ama ona göre bir avatar yaptım. Bakın. O ne oluyor? Alkışlar geldi. Bakın bu avatar nasıl olmuş avatarım. Şimdi ben giz, gizli bir yere saklanacağım. Siyahım. Benle saklanmak isteyen var mı? Ben bu adamı sevdim. Bu adam benimle saklanacak. Gel buraya. Gel buraya pis pis. Sen benimle saklanacaksın. O puanları da bana vereceksin. Saklanmak ister ister misin bende? O bu ne? O aa ben bu ana ben bunu biliyorum. Şurada aa bir keresinde resmi kursunda bunu çizmeye çalışmıştık. Ben bunları araba zannettim. Yakından bakınca evmiş. Lan saklanamadım. Kız kızın yanında saklanamam. Siyahlı bir yerde saklanıp şöyle kamuflaj olmam lazım. Ama önüm gözüküyor. Ama işte bakın. Gözüküyor mu? Şurada delik var, ondan gözüküyor. Hı. Ben buradan ne yap? Beni arkadaşlar beni seviyorsanız bur buradan atlayayım. Buradan ünlü bir YouTuber atlasaydı beş bin K like gelirdi. Ama buradan ben atladığım için beş bin K like gelmeyecek. Sizi trolledim, atlamayacağım. İşte bunlar ağlama taklidi işte. Bunlara like atmayın yani. Bakın. Abone abone gelmiyor. Ben kanalımı siliyorum. Bu kişilere abone olmayın. Bir de bir kişi burada buradan ünlü bir YouTuber atlasaydı beş bin K like gelirdi ama buradan ben atladığım için beş bin K like gelmeyecek diyordu. beş bin K like geliyordu yani. Bence ben ona like atmadım çünkü. Kendi bayağı bir uğraşıp başka video çeksin. Öyle dilen, dilenmesin. Öyle dilenmesin, ağlamasın. Atla. <laughs> Ben yokum, ben yokum. Ben yokum, kamuflaj oldum, ben yokum. Aa, oyunda bir tane hata var. Burada niye silah siyah blok var? Oyunda bir tane hata var. Niye burada silah, siyah blok var? Oyunda hata var. Oyunda hata var, hata hata bu hata. <laughs> Ben nasıl görme, görmedi? Ben gerçekten de hata zannetti.
Hala beni görmüyor ya. Bu arada arkadaşlar bu paket paket şeyi altmış Robux, altmış Robux olanlar bunu alsın. Hatta bunun turşu su konuşamadı.
elli saat mi çekiyorsun videoyu?
Arkadaşlar beni göremedi. Beni göremedi. Oyunun hatası düzeldi. Oyuna güncelleme gelerek düzeldi. Ama hata başka bir yerde oldu bu sefer de. Vallahi billahi bu hatadı. Hata oldu hata. Ha, hata oldu. Burası hata hata. Ya da burası hata değil. Burası da düzeldi. Hmm, şurası hata. Neresi hata oldu diye söyleyeyim mi? Hmm, puanlı bir yer hata oldu. Buraya nasıl çıkmayı becerdiniz ya? Buranın içinde de bir kişi saklanıyor. Yo. La delik. Delik. Neyse. O delikten geç.
Nihat kapat videoyu yeter.
Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna birazdan gelelim. Bu ne? Aa, gözüküyor. Ne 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 Ben hala fark etmedi ya. Bu da ne için bir şeymiş, gözümün önünden geçiyorum. Neyse arkadaşlar, zaten oyunun süresi bitti. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Beni nasıl görmediyse.